Merhaba arkadaşlar. Elishisatıyorum.com adresimiz için bugün sabundan menekşe yapımını göstereceğim sizlere. Çok zor değil. Hatta video bitiminde ne kadar kolaymış diyeceksiniz. Öncelikle dinlendirmiş olduğumuz sabunumuz var. Sabunumuzdan bir parça alıyoruz ve yuvarlıyoruz. Şu şekilde. Daha sonra aynen papatya yapımında olduğu gibi mantar görünümünü veriyorum. Yani şöyle. Üstünü hafif hafif ıslatarak düzleştiriyorum. Düzleştirme işlemi bittikten sonra harekete dikkat edelim. Yapraklarını yapacağız şu şekilde. Toplamda 5 yaprak olacak. Yaprakları belirledikten sonra içini hafifçe çukurlaştırıp yanlarını yukarı kaldırıyoruz. Menekşe yapımında en önemli nokta, tabi diğer çiçeklerde de öyle, hamurun güzelliği. Zaten hamur güzel olunca kendi kendini gösterecektir. İçli köfte yapar gibi. Daha sonra yine ıslatıp yanlarını elimle düzeltiyorum. Toplamda 5 yaprağım olacak. 1, 2, 3, 4 ve de 5. Daha önceden hazırlamış olduğum tomurcuklardan bir tanesini alıyorum. Hangi renkle yapacaksanız ortasına yerleştiriyorsunuz ve bastırıyorsunuz sonradan düşmesin diye. Ve hatlarını belirlemek için kürdanımızla çizgilerimizi çiziyoruz. Bu kadar. Daha önce yapmış olduğumuz menekşelerimizin yanına bırakıyoruz. Kuruduktan sonra monteleme işlemine geçeceğiz. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz.